Ünlü bir Fransız düşünür ölüm döşeğindeydi. Hayat boyu ateizmi savundu. Son anlarında dedi ki, eğer Allah yoksa bu kadar huzursuz olmamam gerekirdi. İnsan sadece Allah'tan değil, olmayan Allah'ın boşluğundan da korkar. Bak değerli kardeşim, bilim nasılı açıklar, niçini değil. Big Bang'i anladın diyelim. Peki o patlamayı başlatan neydi? Hiçlik kendini patlatmaz. Hiçlikten düzen çıkmaz. Bak Kur'an şöyle sorar. Yoktan mı var oldunuz yoksa kendiniz mi yarattınız? Bu ayet insanlığın en büyük sorusunu 1400 yıl önce sordu ve hala cevap bekliyor. Değerli kardeşim, sana bir soru sorayım. Ahlakın kaynağı nerede? Sen bunu iyice bir düşün. Ahlakın kaynağı nerede? Eğer Allah yoksa neden hırsızlık kötü? Neden cinayet yanlış? Neye göre doğru, neye göre yanlış? Dostoyevski der ki,